E, hemen konuğumuza dönelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, e, şimdi nereden başlasak bilemedim. <laughs> Yani Avrupa, e, Cenevre Konferans, Cenevre iki, Davos toplantıları var. E, ama herhalde dolardan başlayacağız. Asya seansında iki sıfır dokuz üstüne gör, iki yirmi dokuz sıfır yedinin üzerinde gördük. Yani ben bir sosyal medyada bir sorayım dedim ne oluyoruz diye. Çok farklı cevaplar gelmedi aslında. Panik alımları diyen var ama neyin paniği bilemedim.
Evet.
Ee, onun dışında teknik olarak e, nereler gözüküyor mesela ondan bir bahsedeyim, bahsedeyim isterseniz. Yukarıda hangi seviyeleri kırarsa hangi seviyeler gözüküyor ilk etapta veya aşağıda hangi seviyeler yavaş yavaş kuvvetli destek oldu veya hafif destek niteliği taşıyor. Ne diyebiliriz sizce?
Grafiklerde ya da piyasaya genel anlamda böyle kaosun, biraz kaotik dönemlerin ortasında olduğumuz dönemlerde grafiklere bakarak bir şeyler söylemek çok zor.
Çok zor ama en azından destek, direnç ne bileyim işte e, hareketli ortalamaya göre olur bilmiyorum yani.
Çok zor. Tabii. Hı hı.
İndikatör, indikatör, indikatörler en azından ne diyor?
Evet.
Örneğin iki otuz beş, iki otuz üç durabileceği bir yer var mı teknik olarak?
Olabilir mi? Merkez Bankası'nın son kararından sonra faiz arttırımı gelmezse iki yirmi dokuzlara kadar gitmek çok zor olmaz demiştik.
Hı hı.
Hızlıca geldik buraya.
Peki niye gecikmeli oldu bu şey e, tepki? Yani e, salı günüydü.
Evet.
<clears throat> Salı günü ilk tepki geldi. Arkasından geriledi, hatta biliyorsunuz iki yirmi dörde kadar çekildi. Şimdi tekrar kırk sekiz saat sonra tepki gösteriyor.
Yukarıdayız.
Neden olabilir? Yani merkeze mi tepki acaba bu? Ya da
İlk açıklamalar, ilk açıklamaların anlaşılması biraz vakit aldı. O yüzden bir iki yirmiye kadar geri gittik, tekrar iki yirmi beşlere geri döndük.
öyle diyorlar.
Sonra e, açıklanan karara göre ek sıkılaştırmanın yapılacağı günlerde yüzde dokuz faize kadar çıkabiliriz dendi ve bunun tarihi açıklandı. Ayın yirmi yedisi, evet.
yirmi yedi otuz. İki tane tarih verdiler.
E, anladığım kadarıyla piyasada tarihi belli bir günde e, olabildiği kadar yukarıya doğru doları ya da dövizi zorlamaya e, çalışıyor.
Hı hı.
Bunun içinde spekülasyonun ciddi bir payı olduğunu düşünüyorum.
Niye böyle bir niyeti var?
Kurun yukarı doğru gitmesi dışarıdan, içeriden bir sürü sebeple temellendirilebilir. Biz düşüş için çok fazla bahane bulamıyoruz. Sebep de bulamıyoruz. Böyle giderse de herhalde iki yirminin üzerine en azından Fed'in yirmi dokuz Ocak'taki toplantısına kadar iki yirminin üzerine, iki yirmi beşin üzerine oturmuş bir kur görmek çok zor olmaz. Ama iki otuz çok yakınız. Görülür mü? Görülebilir. Üstüne de çıkabiliriz. Pazartesi günü ek sıkılaştırma günüyle birlikte nasıl bir sonuç göreceğiz? Onu yaşamadan, ayın otuzundaki tepkiyi de görmeden kurda bu seviyelerde durur muyuz? Yoksa yeni zirveler görebilir miyiz? Ben yeni zirvelerin görülme ihtimalinin kurda geri çekilme ihtimaline göre daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem içeride hem dışarıda doların değerli olması için o kadar çok sebep var ki. yirmi dokuz Ocak'taki F E D toplantısında işte belki konuşuruz. Yeni bir azaltım, on milyar dolarlık yeni bir azaltımın gelmesi ihtimali var.
İçeride siyasi tansiyonun Mart ayına kadar düşmesi çok mümkün gözükmüyor. Ee, ciddi döviz borcu olan şirketlerimiz var. Onların pozisyon kapatmaları söz konusu olabilir. Talep etmek için çok sebep var. E, dolardan çıkmak için çok fazla sebep yok.
Peki yani şimdi şöyle insan düşünüyor. Şimdi bu iki sıfır ikiden gelmiş bir dolar.
Evet.
Ee, hiç mi satmıyorlar, kar realizasyonu yapmıyorlar? İnsan düşünüyor yani hani ben aldım diyelim iki sıfır yediden olmuş iki yirmi yedi. E ne güzel işte satayım diyen de mi yok? Ben anlamadım ki.
Vardır.
Yani hani talep hep yukarı yönlü oluyor.
Vardır herhalde.
Ee, neden bu kadar yoğun dolar alınıyor? Ee, hangi beklentiyle alınıyor? Yani iki otuz beş mi, iki kırk mı, iki elli mi? Neye göre alınıyor? Bunu alanlar yabancılar mı, yerliler mi, yer, yurt içi talebi mi? Bilmiyorum onların. Yani siz onları biz nereden buluruz, nereden görürüz onu da açıkçası şu an tam tahayyül edemiyorum bakabileceğimiz yerleri ama hani neye istinaden e, ya iki otuz beşi görürse belki satarım ya da gibi bir düşünce mi var ve insanlar hala iki yirmi dokuzdan alabilitesi olabileceğini mi düşünüyor?
Evet. Hı hı.
Onu anlamaya çalışıyorum. Yani iki yirmi dokuz,
T L'de kalmanın bir avantajı var mı? Ona bakmak lazım. Yani döviz
hayır buradan gerileme ihtimali düşük görüldüğünden dolayı alınıyor dediniz. Ee, bir şey olduğu takdirde iki yirmilere, iki on yedilere örneğin çok afaki bir şey söylüyorum.
gelebilir. Tabii.
Merkez Şubat'ın toplantısından önce çıkar. Toplantıdan önce der ki ben şöyle şöyle ek tedbirler açıkladım. Şöyle şöyle yapıyorum. Bu iki on beşe geldiği zaman neye istinaden onu anlamaya çalışıyoruz biz de. Yani neye istinaden, evet hiçbir şey yok aşağı gelmesi için ama
Merkez Bankası'nın aldığı kararlar çok fazla piyasa oyuncularını dövizin kalıcı olarak düşüşün başlandığı fikrini oturtamıyor ne yazık ki. Yani faizler, evet öyle bir algı yok.
hmm, öyle bir algı yok.
Bütün mesele zaten algıda.
Evet.
Yoksa çok fazla piyasa gerçekleri, çok fazla ekonomik gerçekliklerle işlem yapıldığını zannetmiyorum ben. İşin içinde biraz panik, biraz spekülasyon, biraz da son dönemde güvenli olabilecek bir yer arama ihtiyacı da olabilir.
Evet. Evet.
Merkez Bankası'nın uyguladığı politikalar piyasa oyuncularını çok fazla tatmin etmeyince bir sonraki hamlede Merkez Bankası'ndan kuru aşağı çekecek çok daha ciddi bir karar da beklenmiyorsa e, neden vazgeçsinler, neden taşımasınlar döviz pozisyonlarını?
Hı hı. Hamle. Hı. Diye düşünüyorlar herhalde.
Evet.
Bir integrale dönelim Egemen Candır'a. Egemen Candır, iyi sabahlar.
Günaydın, iyi günler.
Evet, ne diyoruz dolara e, ve endekse ne diyoruz?
Şimdi öncelikle e, dolar tarafında ben de bazı şeylere katılıyorum. Yani ekonomik hareketler çok da doğru bir hareketleri yönlendirmiş değil şu aşamada. Birazcık güven talebini, e, birazcık T L güvensizliği yansıtıyor şu aşamada. Bakarsak Merkez Bankası'nın kararı gelecek hafta içerisinde yüz on baz puan civarında bir sıkılaştırma anlamına geliyor. Her hafta ikişer tane istisna günü uygularsa da rahat bir yüz baz puanlık bir sıkılaştırma anlamına geliyor. Yani faiz arttırdı aslında Merkez Bankası. Ama e, bu yurt dışında özellikle güveni sağlayabilmiş değil. Özellikle hükümet kanadında önce faiz artırılmasını istememesi, sonra Merkez Bankası faiz arttırmaması, sonra da teşekkür edilmesi e, basitçe Merkez Bankası'nın kredibilitesini düşürdüğü yorumu geliyor yurt dışından. Yani yurt dışında, yurt içinde yansıtılan bir şey değil ama yurt dışında yansıtılan bir şey bu. Burada da e, T L'de sizin biraz önce dediğiniz gibi uzun süreli değerlenmelerin olmayabileceğini gösteriyor. Diğer taraftan bugün içerisinde döviz bazlı, dolar bazlı tahvil ihalesi var Merkez Bankası'nın. Ona çok ciddi bir talep var. yüzde beş seksen beş civarından e, faizle borçlanacaklar. beş otuz beş şu anki faizi yüksek yine ama e, iyi bir fiyat üzerinden borçlanacağını ve ciddi talep olduğunu düşünürsek döviz bazında Türk tahviline olan talebin e, T L'ye güvensizliği yine yansıttığını görüyoruz. Son olarak Çin'de gelen P M I verileri elinin aşağısına geldi. O tarafta da bizim zayıflığımız var. Yani birkaç nokta üzerinden T L üzerinde bir zayıflık var. Bu zayıflık bir süre daha devam edecek. Merkez Bankası'nın bir sonraki toplantısında ben yine faiz arttırmasını beklemiyorum doğrusunu söylemek gerekirse. Ee, bunun sinyalini de vermiyor zaten. Şu istisna gün uygulamalarını ciddi oranda yaparak bunu kontrol altına almaya çalışacak. Ama e, şu volatiliteyi alabilse bile yükselişin e, istikrarını çok engelleyebilecek gibi görünmüyor. Ta ki e, faiz artırıp yurt dışında biraz daha güven sağlayana kadar.
Peki endeks için ne diyelim? altmış yedi bin üç yüz altmış yedi e, doların hareketine rağmen endeks tutunuyor, güçlü gözüküyor en azından. E, bugün nasıl bir açılış bekliyoruz? Hemen vadelileri siz de görüyorsunuzdur gerçi orada. Amerikan vadeler ekside, e, Avrupa'da ekside sıfır iki. E, nasıl bir açılış bekleriz biz bugün?
E, bugün içerisinde şu anda tabii bu bölümde yok ama yüzde birin üzerinde bir eksiyle açılmıştı bu. yüzde bir on beş civarında bir açılış vardı.
Hı hı.
Orada bize bin puana yakın neredeyse bir eksiyle açılabileceğimizi gösterir. E, altmış altı bin civarında tutunmaya çalışabilir ama şimdi şunu aradan çıkarmak lazım.
Hı hı.
Endeks tarafına tutunma görüyoruz ama yükseliş göremiyoruz yeteri kadar. İvme göremiyoruz yukarıda yeteri kadar.
Hacim nasıl peki yukarı çıkarken hacim nasıl?
Hacimler çok kuvvetli gerçekleşmiyor. Bankacılık üzerinden gelen hareketler var. Sanayi bunu dün gün içerisinde çok bir destekleyemedi. Geri çekilmelerde de sanayi görüyoruz. Bankacılıkta sert geri çekilme görüyoruz. Yani bu volatilitenin durumunu gösterir. Ee, bundan dolayı da istikrarlı bir yükseliş için istikrarlı bir para politikası gerekecek gibi görünüyor. Açık bir para politikası gerekecek gibi görünüyor.
Evet.
Ee, o bağlamda altmış beşlerde tutunmaya hevesli bir endeks görebiliriz önümüzdeki bugün ve yarın içerisinde ama e, daha uzun vadeli alımlar için biraz altmışlar civarını beklemek lazım sanki.
Teşekkür ederiz Egemen Candır aktardıkların için. <clears throat> Evet, bir yorum da şöyleydi endeksle ilgili aslında. Hacim hangi tarafa doğru yoğunlaşırsa yönü belli olur bir göstergedir diye yorum da var.
Biraz. Evet.
Bir şey diyemiyoruz tabii şu an şu noktada ama hani endeks biraz daha sağlam tutunuyormuş gibi duruyor böyle bir dolara göre. Bilemedim şimdi, yani normal şartlar altında bu kadar yüksek dolara sanki böyle bir altmış iki, altmış üç, altmış bir seviyeleri daha normalmiş gibi duruyor ama bir de dolar grafiğinde de farklı gösteriyor gerçi.
Biraz daha diri.
Dolar grafiğinde de iki dokuzlar mı iki yediler mi önemli destek. iki yüz günlük hareketinin geçen gün baktım.
Evet. Evet.
Üstünde tutunmaya çalışıyor, öyle bir görüntü çiziyor. Siz ne dersiniz endeksle ilgili? Açıldık şu an altmış altı dokuz yüz otuz beş.
Kötü açılmamış ama tabii birazdan görürüz.
Çok kötü açılmadı.
Evet.
sıfır altı eksi.
Orada fiyatlar evet çok cazip gözüküyor. Yani o rekor seviyelerden sonra geri gelinen seviyeler tabii o da ayrı bir şey.
Neye göre, kime göre demek lazım tabii. Evet.
Ucuz olduğu diğer ülkelere, diğer gelişmekte olan ülkelerle kıyaslandığı zaman doğru ucuz ama e, sadece ucuz olması yatırım yapılabilir, hisse senedi alınabilir, bu konjonktür hisse senedi almak için uygundur dedirtmiyor bize ne yazık ki.
Peki uzun vade F K'lara baktığımızda şimdi hani biz de finansal okuryazarlığı çok eleştiriyoruz.
Evet.
Sadece e, sektör çalışanları veya bizler değil. E, yatırımcılar açısından da bunların daha iyi gözlemlenmesi gerekiyor. Borsa bir oyun yeri değil, kumar yeri değil, daha uzun vadeye yatırım diye buradan anlatmaya çalışıyoruz.
Evet.
Peki o çok uzun vadede bilançolara, işte dolar getirisi olan, döviz borcu az olan bilançolara bakıp daha uzun vadede yatırımcının burada yatırım yapması daha sağlıklı değil mi? Yani günlük al-sat trade'lerin dışında diyorum. O zaten çok farklı bir şey.
Yani keşke öyle bir yatırımcı profilimiz yoğun şekilde olsa.
İşte yani. Evet.
Yani bir çoğunlukta birkaç saatlik yatırım, yatırım da demeyelim, işlem yapılan bir al sat şeklinde.
Al-sat, trader.
E, tabii o trade'lerde e, ne kadar tatmin edici sonuçlar doğurur tartışılır. Bana göre tatmin edici sonuçlar değil. İsteriz ki yatırımcılar e, hisse senetleri piyasasında uzun vadeli yatırımlar, uzun vadeli projeksiyonlara göre işlemler yapıyor olsun. Henüz değil, yok.
Hı hı.
Ama bana göre uzun vadeden kasıt tabii en az iki yıl demek lazım. İki yıllık projeksiyonlara baktığımız zaman bu ülkenin potansiyeli yine kendi kulvarındaki ülkelerden çok daha fazla.
Tabii.
Ama bugün onu çok fazla konuşamıyoruz.
İşte onu konuşmak da lazım diyorum ben. Yani bu biz hemen önümüzdeki, yani bilemiyorum yani önümüzdeki engeli görüp ana hedefi kaçırmayalım diye düşünmüyor değilim yani.
Evet, evet. Çok yatırımcılar çok korkutuluyor.
Evet tabii.
Yani çok da yanlış değil, evet, yani korkmakta da haklılar. Ama e, yükselişler davul çala çala başlamaz. Düşüşlerin davul çala çala başlamadığı gibi. Yani biz herkesin e, korktuğu, herkesin işlem yapmaktan çekindiği veya yatırım yapmaktan çekindiği dönemlerde acaba bir fırsat var mı diye bakamıyorsak, çoğunluğun olduğu yerde o kalabalığın içerisinde kalıyorsak, e, oradan sıyrılıp kayda değer kazançlar elde etmenin imkanını çok fazla bulamayacağız.
Şimdi Warren Buffett'ın bir sözü vardır. İzleyiciler takip ediyorsa baksınlar.
İnsanlar korktuğunda biz cesaretleniriz, insanlar cesaretlendiğinde biz korkarız diye.
Evet.
Bunu aslında kulağa bir küpe mi yapmak lazım bilmiyorum.
Onu bütün enstrümanlar için yapmak lazım.
Yani özellikle Buffett söylediyse bunu, <laughs> Üstad söylediyse.
Tabii üstad öyle diyorsa öyledir. <laughs>
Şimdi birkaç sosyal medyadan bir şeyler e, geliyor, bir yazıyorlar sağ olsunlar. Selim Safi, ben Mart demiştim ama iki otuz beş geldi geliyor mu? Ee, sabah sabah ne paniği, bir, birkaç kişi panik alımı diye yazmış.
Evet.
Sabah sabah ne paniği efendim Serkan Erdem. Asya'da iki yirmi yediden açık pozisyon kapatalım diyeceklerimi tutmuş. Tamamen spekülatif demiş. Ee, iptal edilen ötelenen özelleştirmeler piyasaya tekrar geliyor lakin kur artık küçük yatırımcının canını yakabilecek noktada e, deniliyor. Bir, bir de sinek avcısı diye bir nickname'li e, takipçimiz, iyi de neyin paniği, bir de alanlar akıllı mı para mı yoksa trenin son vagonu mu binen masumlar mı demiş. E, Mustafa Topçu, dünyanın hangi ülkesinde Merkez Bankası parasının dört katı para bastığı halde parasının değeri yükseliyor diyor. E, dolardaki hareketler tepki değil, yeni trend ne zaman trend alternatiflerden daha az getiri kanaati oluşur, o zaman durulur demiş bir başka ta- takipçimiz, izleyicimiz. Böyle yorumlar var.
Evet.
Özelleştirmelerle ilgili ne diyebiliriz aslında? Gerçi bir Derince Limanı'nla ilgili e, ihaleden çekildiler. E, bir de tabii Mini Piyango e, teklif tarihini uzattı. Bu doların hareketiyle ilgili olsa gerek diyelim. E, önümüzdeki süreçte bunları yaşar mıyız bu özelleştirmelerle ilgili fiyat düşüşleri? Gerçi e, çok konumuz değil ama hani kur etkisi dolayısıyla
Kur böyle yüksek kalırsa şirketler bütün fiyatlamalarını tekrar gözden geçirmek zorunda kalacaklar. Biz hep olaya belki küçük yatırımcı tarafından bakıyoruz ama orada baktığımız zaman biraz daha ciddi riskler var.
Türkiye ekonomisi bazında bakalım bir de biraz. Evet. Hı hı.
Yani orada kurun yatırımcı tarafından bakalım ufakça. E, bu seviyelerden alım yapmak için nasıl bir bahanesi olabilir, nasıl bir sebebi olabilir ona bakarsak tabii.
E tabi buradan da söyleyemeyiz hiçbir şey, alın satın biz diyemeyiz yani, böyle bir görevimiz yok.
Hayır, öyle bir görevimiz de yok zaten. Ama şöyle düşünüyor olması lazım. Kur iki otuzlardan iki otuza yaklaştı, daha üstüne de gidecek diyorsak biz daha kötü günlerin geliyor olmasını bekliyor olmamız lazım. Veya burada aşırılık varsa, ki bana göre biraz aşırılık var bu fiyatlarda, bu seviyelerden biraz geri çekilmek yaşanması lazım. Yaşadığımız dönem trendsizlik, biraz analiz dışı, biraz sıkıntılı dönem. Yani tozun duman.
Tecrübe konuşacak aslında mı acaba?
Burada şimdi iki, iki seçenek var.
Ya dört kriz gören e, uzmanlar mı yardımcı olacak diye düşünmüyor <laughs> değilim açıkçası.
Yatırımcı aslında Türk yatırımcısı dövizle ilgili e, çok ciddi deneyime sahip.
Evet.
Uzmanlardan daha iyi biliyorlar bu işi.
Tabii tabii.
Yani onlar e, şu ana kadar benim gördüğüm kadarıyla çevremden söyleyebilirim. Çok ciddi bir atak yapmadı halk dolar, döviz almak için. Asıl korku da orada zaten. Halk T L'den vazgeçip dolara saldırır mı? Dövize alım yapmaya başlar mı? Belki gerçek kırılma o zaman olur.
Evet.
Şirketler tarafından baktığımız zaman
Şirketlerde, şirketlerin talebin e, nasıl onu görebiliyor muyuz?
onu henüz göremiyoruz ama e, sıkıntıyı hissediyoruz.
Hı hı.
yüz altmış beş milyar dolarlık bir borç var. Kurun bu seviyeleri yaklaşık işte doksan milyar T L'lik bir ilave yük getiriyor şirketlere.
Evet.
Kurun yükselmesinden faydalanacak dediğimiz ihracatçı şirketler var. Onların da fiyatlamasında sıkıntı yaşadığını, onların da yüksek kurdan şikayetçi olduğunu görüyoruz. Üretimin içinde zaten ithal girdi maliyeti de var.
Evet.
Dövizde alıyorsak onun da maliyetlerin içine ciddi bir katkısı var. Yani kurun yüksek olması bu an, şu gün çok fazla işin, yani içeride çok fazla insan işine yaramıyor.
Şu yükseklikte diyoruz tabii.
Döviz tevdiat hesaplarında birilerinin yani yaklaşık doksan milyar dolar civarı para var. Onun yükselmesi belki varlıkı biraz arttırıyor olabilir ama
O galiba son açıkladığı, bakan, bakanımızın açıkladığı rakam e, yirmi milyar dolarlık ama uzun bir sürenin getirdi. Yani Aralık boyunca gelen bir döviz tevdiat değil diye biliyorum ben. E, o yani yaklaşık altı aylık bir mevduat, e, döviz, döviz tevdiat hesabı.
değil, evet. Tabii tabii. Evet.
Hani oradan da e, yanlışlık olmasın, hani hatalı e, izleyiciler de hatalı öğrenmesin.
Hı hı. Evet.
altı ayda yirmi milyar dolarlık bir döviz tevdiat hesap e, hesabının yükselişi var son altı ayda.
Evet.
E, şimdi borsa dinlemiyor görünüyor. Yetti gari bu dolar diyorlar şimdilik diye bir yorum var Erol Kutlu'dan. Ne dersiniz o noktada? Çünkü e, endeks hakikaten e, sağlam duruyor. Yani endeks diyor ki bir dakika yani bir dakika hani evet dolar çok yükseliyor ama ben daha e, gidecek yolum var mı diyor. altmış yedi bin yüz seksen beş toplanıyor, toparlanıyor.
Orada biz
Ne var burada yani şimdi dolar böyle yaparken bu endeks niye çıkar? Bilemedim ki şimdi.
orada e, hep olaya yabancı yatırımcı tarafından bakma eğilimi var içeride.
Yani. Hı hı.
Yabancı yatırımcının yatır, yabancı yatırımcıların da çok ciddi satışlar yapmadığını, hatta ufak ufak alışlar yaptığını da gördük. Yani şöyle düşünelim. Yabancı yatırımcı satmaya kalksa kime satacak şu konjonktürde?
Hı hı.
Fiyatlar biraz daha iyi olmalı ki yeni alıcı gelebilsin. Düşmesi belki içeriden fiyatların düşmesi anlamına baskı olabilir ama F K'lara bakıyoruz, başka şeylere bakıyoruz, potansiyele bakıyoruz.
Demek ki onlar uzun vadeli baktığından dolayı mı?
Yabancı zaten uzun vadeli bakıyor. Biz içeride Türk yatırımcısı kısa vadeli bakıyoruz. Bu fiyatlar diğer ülkelerle, kendi kollarımızdaki ülkelerle kıyasladığımız durumda şu anda bile ucuz. Bu kısa vadeli değerlendirilebilir mi? Olabilir. Uzun vadede muhakkak var o potansiyel. Ama ben bir ay geçti, ittirdik diyelim ocağı. Mart yaklaştıkça burada daha ciddi, daha uzun vadeli pozisyonların alınmaya başlayacağını düşünüyorum.
Borsa için diyoruz tabii.
Borsa için. Evet.
Acaba bu savaşı kim kazanacak? Dolar mı yoksa endeks mi? Onu merak ediyorum. Çünkü e, yani çok çekişme var.
Buna savaş dememek lazım.
Yani ben çıkıyorum yukarı diyor, öbürü de ben de çıkıyorum diyor şu an. Yani birinden birinin inadı kırılacak mı bilemedim şu an. Ee,
İkisinin ikisinin aynı kulvarda değerlendirilmesi kitaplarda doğrudur. Yani belki Türkiye için döviz bir yatırım alternatifi, hisse senetleri de yatırım alternatifi ama e, baktığınız zaman dövize yatırım yapan yatırımcının profiliyle hisse senedi alımı yapan yatırımcının profili biraz farklı.
hı hı. Farklı evet.
Yani ikisinin arasında sanki bir mücadele varmış gibi değerlendirmek çok doğru olmayabilir.
Ee, Dışarıdan öyle gözüküyor.
Evet.
Dışarıdan öyle gözüküyor. Bir de hani e, sadece döviz yatırımcısı mı buradan dolar alıyor onu da bilemiyoruz. Yani işte diyorum ya e, pozisyon kapatmalar, e, yabancı ne kadar oldu, burada Asya piyasasında kimlerin alıp kimlerin almadığını göremediğimizden dolayı hani böyle ezbere konuşuyormuşuz gibi duruyor ama e, net değil, net değil.
Evet. Çok net değil. Evet.
Altın sorusu da geliyor tabii. Altın noktasında ne diyeceğiz? Şimdi uluslararası piyasalarda altın bin iki yüz, bakalım hemen son fiyatına. bin iki yüz bulacağım inşallah. otuzların üzerinde, otuz beşlerde ama e, yurt içine döndüğümüzde hem dolar dolayısıyla, hareketi dolayısıyla doksan liranın üzerinde.
Evet.
Altın yatırımcısı için ne diyebiliriz? Ne, de, ne denilebilir? bin iki yüz otuz yedi ons dolar şu an.
Bu dönemde en şanslı yatırımcı altına yatırım yapan yatırımcılardı. Onlar şanslılardı. Ama ons bazında baktığımız zaman sene başından beri ufak bir elli dolarlık bir hareket var. Orada fonların alım yapacakları beyan edilmişti. Onların etkisi var. Uzak doğudan fiziki talep vardı. Onların etkisi var. Doğru. Ama bana göre asıl etki şu. Az önce bahsettiğimiz gibi altın fiyatları bin sekiz yüz dolardayken herkes, büyük kurumlar yurt dışından altın fiyatlarının üç bin dolara gideceğinden bahsediyordu. Altın fiyatları bin iki yüz dolara geldiği zaman bin dolar, bin doların altından bahsetmeye başlamıştık. Yani bir tarafta yoğunlaşma ciddi olarak oluşmaya başladı ve bu ters hareket doğurdu bana göre. Bu ters hareket yeni bir yükseliş başlangıcı mıdır? O fikirde değilim. Yani bin iki yüz elli dolar civarında oyalanıyoruz ama aşamıyoruz. Üstü çok mümkün değil şu an için. Çünkü önümüzde bir Fed engeli var. Varlık alımında yeni bir azaltım gündemin içerisinde ve belli ki iki bin on dört senesi içerisinde bu şu anda yetmiş beş milyar dolarlık olan varlık alımı sonlandırılacak ve biz faizler yükselecek mi? Ona odaklanacağız. Faiz getirisi olmayan, kar payı vermeyen, sahibi olmayan bir altına, e, dolarla değerlenen bir varlığa, doların değerlenme süreci yaşanırken uzun vadeli bir fırsat vardır demek çok doğru değil bana göre. Olabilir, şartlar e, oluşur ve altında bir yükseliş başlayabilir ama ben burada şu rakama odaklanırım. bin üç yüz dolar geçilmediği müddetçe ne yaşanıyorsa yaşansın hepsi kısa vadeli. Yatırımcı, yerli yatırımcı şanslıydı. Hem kurdan hem sene başından itibaren altının ons değerindeki yükselişten istifade ettiler. Ama kurda biraz marjinal seviyedeysek ve altının ons değerinde doyum noktasındaysak orada da dikkatli olmakta fayda var.
Altında dikkat edeceğiz o zaman. Fed etkisini biraz konuşalım. Son sekiz dakika varken biraz yurt dışında konuşalım. Tamam. Onun etkisi. Ee, şimdi tabii ki Aralık on yediden beri takip ediyoruz içerideki gelişmeleri. Her seferinde e, bir sıra atlıyoruz, bir gergin ortam oluşuyor piyasalar için. Yurt dışında da e, yirmi dokuz otuz Ocak Fed'in toplantısı ve sonrası kararı var.
Evet.
Ana beklenti değişti mi? Hala on milyar dolarlık bir daha azaltım bekleniyor mu? Yani altmış beş milyar dolara indirilecek mi? Öyle bir beklentiye sahip mi yurt dışı? Ne dersiniz o noktada?
Biz içeriği konuşurken Yurt dışının en azından Fed'in etkisini çok fazla hesaba katmıyoruz. Kendi içimizde boğuşuyormuş gibi bir görüntü var.
Evet.
Halbuki asıl etken, asıl aktör diyelim Fed. Onu unutmamak lazım. Orada ciddi bir toparlanma demesek de ufak ufak iyileşme var. En azından istihdam piyasasında diyelim. Büyüme beklentileri Amerikan ekonomisine dair biraz daha yukarıda iki bin on dört için. Artık Fed zaten yol haritasını kendine göre çizdi. Yani bu ay olmasa bile önümüz, bu ay on, on milyar dolar azaltmadı. Bir sonraki toplantıda Şubat'ta yok. Ondan sonraki toplantıda yirmi milyar dolar azaltabilir. Bu belli ki böyle yavaş yavaş Haziran'a doğru bu varlık alım meselesi tamamlanmış olacak. Bu zaten fiyatların içinde. Bu bizim bizi şaşırtacak bir durum değil.
İçinde mi şu an fiyatlar?
Fiyatların içinde. <clears throat> Burada bizim asıl dikkat etmemiz gereken oradaki tahvil faizleri.
Hı hı.
Tahvil faizleri üçe yaklaşmıştı. Fed söylemini yumuşattı hatırlarsanız.
Hı hı.
Piyasanın tepkisini ölçtükten sonra. Şimdi iki seksen beş civarlarındayız. Orada bir stres gözükmüyor. Fed'in uzun vadede faizleri biraz daha kontrol edebileceğine inanıyor piyasa. Ne zaman ki A B D on yıllık tahvil faizleri üçü aşar, orada yeni bir stres yaşarız biz. O zaman ben kurda iki otuzun içeride dolar T L kurunda iki otuzun mümkün olduğunu söyleyebilirim. Ama iki seksen beş civarında tahvil faizleri varken doların kalıcı olarak cidden ciddi bir trendle yükseliyor olması çok mümkün değil. Çünkü öbür tarafta azaltım zaten fiyatların içinde.
Evet. Yani çok paralel gitmiyor o noktada.
Gitmiyor, evet.
Ee, üçün üzeri olduğu takdirde iki otuzlar üstü ya da o seviyeler oturabilir diyebiliyoruz diyelim.
Evet. Evet, onu diyebiliyorum.
Ee, peki Avrupa tarafına da bakalım. Ee, bir de Japon yeni de soruyorlar bu arada. Japon yeni de bakarız. Gerçi benim önüme diğer bilgisayarımı almadım. Bu bilgisayarda tekneye bakamıyoruz ama en azından elimizden geldiğince bir şeyler söylemeye çalışırız. Ee, Avrupa tarafına ve Asya tarafına da bir bakalım.
Hı hı.
Şimdi Çin'de son gelen verileri tabii değerlendiriyoruz. Çin'de iki bin on dört senesi içerisinde büyümede en azından yüzde sekizler beklenmiyor artık.
Evet.
Ee, yüzde yedi civarı beklenti var. Bu bir kere geçmekte olan piyasaların etkisi nasıl olur? Bir sorun bu. Diğeri ise bizim için Avrupa'nın deflasyon tehlikesini biz konuşuyoruz. Her ne kadar reddetse de Draghi öyle bir olasılık görünüyor Almanya dahil. Oradaki e, deflasyon yani enflasyonun düşük olması hikayesi, talebin az olması hikayesi Türkiye için ne ifade ediyor? Aynı zamanda paritenin bir otuz beş altmış beş olması, bizde doların ve euronun yükseliyor olması ihracat açısından ne ifade ediyor diye arka arkaya sordum ama e, onları da alırsak <laughs> sizden.
Tamam. Tabii. Çin meselesi yeni bir e, yol haritası çizdiler kendilerine. Daha kontrollü, daha sürdürülebilir ve halk, Çin halkına daha fazla yansıyabilir bir büyüme modeli var. Bu büyüme modeli belki gelişmekte olan ülkeleri bir dönem sıkabilir. Özellikle Çin'le ciddi ticaret olan ilişkiler, Avustralya gibi, Yeni Zelanda gibi ülkeleri belki çok daha fazla ilgilendirebilir ama gelişmekte olan ülkeler, ülke olan Gelişmekte olan ülkeler kategorisine konulduğumuz için ilk planda Çin kötüyse diğer ülkelerde kötü algısı oluşabilir ama detayına girdiğiniz zaman o algı bizi çok fazla zedelemez.
Bizi zedelemez.
Yani çok fazla zedelemez o bizi.
Türkiye açısından çok fazla etkisi olmaz.
Zaten biz zedeleneceğimiz kadar zedelendik. Yani Çin'in burada yeni bir ilave katkısı olacağını tahmin etmiyorum ben. Hı. Konuşulabilir argüman olarak ama ben çok kayda değer olduğunu... Belki yani daha sakin bir ortamımız söz konusu olsaydı oradan etkilenebilirdik biz.
Hı hı.
Ama şu anda onun çok ciddi bir etkisi olmadı.
Asya tarafından çok bir etki gelmez. Peki Avrupa tarafına baktığımızda oraya da gözü çevirdik.
Avrupa tarafında yeni bir şey yok.
Oradan yurt dışına çevirdik ama e, iki bin on dört senesi için e, nasıl bir yol haritası yapar e, Avrupa? Yani bir şey yok diyoruz ama şu an.
Evet.
Orada enflasyonun düşmesi ve talep yetersizliği, e, yaşlı nüfus, Türkiye'nin ihracatının yoğun bir şekilde Avrupa yapıyor olması vesaire etkilerinden dolayı soruyorum.
Evet.
iki bin on dört senesi ya da işte bu üç aylık süreçte nasıl bir etkileme, etkilenme yaşarız? Hem Euro'daki hareket, Euro iki birlere geldi çünkü. O noktada ne diyeceğiz?
Orada en kötüsü geride kaldı klişesi çok fazla tekrar ediliyor. Ben aynı fikirde değilim.
Hı hı.
Yani bu yapı, bu gidişat, bu çok sessizlik, farklı amaçlara sahip olmak, çok merkezlilik diyelim. Yani aslında birlik ama beraberlik olmayan bir toplulukta e, alınması gereken kararların çok hızlı alınamadığını görüyoruz.
Evet, Almanya bir şeyler diyor ama çok yeterli değil.
Oradaki etkiyi, evet oradaki Alman etkisini Draghi hafif hafif azaltmış gibi.
Bankalar Birliği vesaire. Evet.
O bir başarı aslında. Ama o da yani e, yapmak istediklerini hızlıca yapabildiğini zannetmiyorum. Oradaki süreç sancılı olmaya devam edecek. Bize ihracat tarafında sıkıntı yapıyor ama biz ona zaten hazırdık.
Evet.
O yüzden değişik ülkelerle ihracat ilişkileri kurmaya çalışan bir yönetim tarzı vardı. Avrupa'daki sıkıntı zaten yeni bir sıkıntı da değil. Hemen toparlanması, hemen bize pozitif etkilerinin olması, canlanması zaten beklenmiyor. Çok odağımızda değil. İhracat evet doğru ama değişik ülkelerin ihracat paylarının da hafif hafif bizim için pozitif arttığını da görüyoruz. Oraya çok fazla ümit bağlamış durumda değiliz biz.
Zaten çeşitlendirdik diyoruz.
Evet zaten işte.
Dolar etkisi ne yapar ihracat üzerine? Çünkü hani ihracatçılar evet e, doların çıkmasına olumlu etkilenebilir diyoruz ama diğer taraftan da e, fiyat belirlemiyorlar diyoruz.
Evet sıkıntı.
Yani ihracata etkisi, pozitif etkisi e, sınırlı mı?
Sınırlı ve gecikmeli gelir.
Ha, gecikmeli.
Yani biz bunu hemen rakamlarda göremeyeceğiz.
üç beş ay bekleriz gibi.
İhracatçıların açıklamalarını görüyoruz. Onlar da artık şikayetçi olmaya başlamışlar. Çünkü bu, bu durumda karşı taraf e, sizin T L bazında kazancınız çok daha fazla oluyor. Bu durumda fiyat indirin talebinde bulunuyorlar ticaret hayatta. Orada fiyatlama zaten çok ciddi bir sıkıntı şu anda. Sürekli değişen kur, stabil olamayan kur, yüksek, yüksek olması veya düşük olması meselesi değil orada. Yani bir aralıkta olması meselesi ve biz o aralığın içinde değiliz.
Fiyat verilmek hikayesi.
Fiyat verme hikayesi, orada sıkıntı var.
Yani dolarda ben iki yirmi beşim ya da iki otuzum veya iki on yediyim.
Maliyetleri de değiştiriyor kur.
Evet, evet.
İthalat, yani üretim Ham madde en azından değişik maliyetlerimiz de işin içinde.
Tarafında.
Onların da ciddi sıkıntısı var. Yüksek kur, stabil olamayan kur, ihracatçının da işini zorlaştırıyor.
Peki e, Japon yeni sormuşlar. yüz dört nokta yirmi yedi dolar Japon yeni, sıfır yirmi beş eksi de. Japonya'dan da dün bir haber vardı. Tabii çok haber akışı var da hangi birini e, süzüp almalıyız?
Evet.
Onu çok e, emin olamıyor piyasadaki e, ya da konuştuğumuz kişiler. Ama hani A B ekonomi dediğimiz durumunda e, Japonya'nın belki tersine işleyebileceğini söyleyenler de var. Siz ne dersiniz Japonya tarafından? Bir de Japonya-Çin arasındaki bir gerginlik de var.
Gergin.
O gerginlik bölge ülkelerinin ticaretini de etkiliyor sözü var. Amerika-A B arasındaki Şubat'ta başlayacak serbest ticaret anlaşması var.
Evet.
Sepette çok şeyimiz var.
Evet.
Ama Asya tarafında, Japonya tarafında ne diyeceğiz? Dolar Japon yeni.
A B henüz istediği hedeflere çok yakın değil ama ufak ufak, çok tatmin edici olmasa da sonuçlarını almaya başladı Japon ekonomisi. Ee, Japon ekonomisindeki bu parasal genişleme çılgınlığı aslına bakarsanız Fed'den çok daha büyük.
Evet, çok daha yüksek.
Çok daha yüksek. Bu çaresizliğin işareti aslına bakarsanız.
Evet.
Bu yeni hamlenin, yeni uygulanan politikanın sonuçlarını göremezsek eskisinden çok daha kötü bir Japon ekonomisi önümüzde durabilir.
Hı hı.
Ben orada çok kötümser değilim. Hala marjları, hala süreleri var. Japon yeni tarafında da dolar Japonya tarafında yüz dört civarındayız. Eğer istenen sonuçlar alınmaya devam ediyorsa yüz beşler aşılıp sene içinde yüz onlar ama ana hedef olarak yüz yirmiler hala bizim masamızın üzerinde.
yüz yirmi. Duruyor.
Yani kalıcı olarak yen çok değer kaybetti. Buradan geri dönüş başlar demek için çok erken.
Onu da izleyeceğiz.
Evet.
Orayı takip edeceğiz. Erdoğan Turan, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için. Ee, değerli bilgiler verdiniz hakikaten. İzliyor olacağız biz de hep beraber. altmış yedi bin iki yüz doksan bir endeks yüzde sıfır sıfır dokuz eksi de artıya geçecek mi onu izleyeceğiz. Dolar iki yirmi dokuz sıfır yedileri görmüştü açılışta Asya'da. Şu an iki yirmi sekiz yirmi üç. Hemen Euro'yu da söyleyeyim. üç onların üzerini görmüştü Euro T L. Şu an üç sıfır dokuz doksan sekiz ve parite, bu arada paritenin de etkisini unutmayalım. bir otuz beş yetmiş dört, orası bir otuz altı mı hedefledi acaba? Onu izliyor olacağız. on iki otuzda tekrar karşınızda olacağız. Az sonra Seda Selek sizlerle birlikte olacak.